Hepinize merhaba, Eren'le Tren'de hayvanlı vloga hoş geldiniz. Öncelikle bu masanın üstündekilerin ne olduğunu çok merak ediyorsunuz. Onlara birazdan geçeceğim. Fakat ona geçmeden önce bunu geçen videoda göstermiştim. Bu Zibidi ailemizin yeni üyesi. Kendisi çok kara. Şöyle göstereyim. Suratı, ağzı, yüzü hiçbir şey belli olmuyor. Fakat çok cana yakın. Bunu annesi bırakmış. Bu çok memeye benzeyen her şeyi öpüyor, emiyor. Hatta çok göstermek isterdim fakat çok uzağım şu an. Kulak mememi meme sanıp ısırdı. Ben o acıyla uyandım gecenin üçünde. Fakat kendisi çok güzel, çok tatlı, çok şerefsiz. Bunu tanıtmak istedim size. Şimdi sıradaki aktivitemiz var. Sıradaki aktivitemiz ne? Bugün sizle birlikte kedi yapmayı öğreneceğiz. Evet, bu malzemeler kedi için. Şimdi ben size malzemeleri tanıtayım birer birer. Bunu ben vücut parçası olarak düşündüm. Aslında bu yanıyordu. Bu birazcık cyborg kedi olacaktı. Şeyli kedi. Ama bozuldu. O yüzden yapamadık. Bu kafa parçamız. Zil çaldığına bakmayın. Zil bizden, bizim ilgi alanımızda değil. Bu mandallar ön ve arka bac- ayakları, bacakları olacak. Şunlar şu an dördünü birden tutamadığım için benim şey görün, maruz görün. Bu da birazcık Naruto gibi olacak. <laughs> Kuyruğu olacak. Şekerim yok. Şekerim kalmadığı için tatlandırıcı olarak, biliyorsunuz kediler çok tatlı hayvanlar olduğu için sıcak çikolata kullanıyorum. Bu bütün parçaları bir arada tutacak. Oyuncu olması için bir tane oyun ve mükemmel yavru kedi kokusu için Glade Ocean Breeze kullanıyoruz. Tenceremizde yapacağımız yer. Öncelikle vücut parçasını atmakla başlayalım. Sonra oynak kafamızı koyalım. Bacakları atalım. Bacaklar nerede, bir bacağı kayıp. Bacaklar takım değil. Bir tane bacağı değişik. Artık onda renk çıkınca ortaya ne çıktığını görürüz. Bunu attık. Tatlılarımızı koyalım. Oyuncu olması için bu şart. Bunsuz kedi olmaz. Birazcık oh mis gibi koktu. Kuyruğu, kuyruğu. <laughs> Naruto kuyruğumuzu unuttuk. Kuyruğumuzu da attıktan sonra bunları bir arada tutmak için tabii ki ben bunu böyle dökmem, bir arada tutmaz. At hepsini gitsin. Ve şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Ortaya ne çıkacak bakalım. Power, Powerpuff Girls gibi ortaya ne çıkacak bakalım. Ve tarifimiz hazır. Şimdi açıyoruz bakalım ne çıkmış ortaya derken evet, fazla kaçırmışım. Herhalde çok fazla ka- neyi fazla kaçırmış olabilirim? Yapıştırıcıyı çok kaçırmışım. Ortaya bunlar çıktı. Gördüğünüz gibi bunlar da ailemizin yedi üyesi, yeni üyesi, yedi üyesi değil yeni üyesi. Az daha üç tane daha doğursaymış yedi üye olacaklarmış. Bunları sizle tanıştırmak istedim. Hepsinin gözleri anneyle birlikte beş, az önce gösterdiğim kediyle birlikte altı, tam on altı tane kedim, iki tane köpeğim oldu. Dikkat ederseniz gözleri bunların biraz hastalıklı, iyileşme sürecinde. Bu iki zibidi, bunlar pantere benziyor. Bunlar çok güzeller. Bu, bu tam bir aralarındaki tek dişi bu.
Kendisi çok aslında şu an yakındayken yapmıyor ama uzaktan pık pık diye kızıyor. Çekmek isterdim fakat şu an zaman değil. Bu ikisinin tedavisi hala devam ediyor. Gözlerine dikkatli bakarsanız gözleri birazcık böyle kısık gibi, özellikle bunun gözü çok fena. Bu hafta sizi bunlarla tanıştırmak istedim. Hayvanlar tencerenin içinde bir saniye kadar falan kaldı. O yüzden aklınıza kötü bir şey gelmesin. Ben bunu şimdiden peşin peşin söyleyeyim. Dediğim gibi ailemizin yeni üyesi bunlar. Hiçbirinin adı yok. Ben bunlarla ne yapacağım bilmiyorum. Bu arada Facebook sayfasında paylaştım. Patreon diye bir site buldum. Kickstarter'ı bilmem bilir misiniz? Kickstarter oyun yapımcıları paraları yetmediği zaman oyun yapmak için, oyunculardan destek almak için açtıkları bir sayfa. Genelde insanlar oyun çıkmadan oraya yatırım yapıyorlar ve oradan destek alıyorlar. Patreon'da YouTube'cular için Kickstarter gibi bir şey. Gördüğünüz bu zibidilerin bakımı çok pahalı. Ben de bana destek olmanız amacıyla böyle bir sayfa açtım kendime. Fakat bu demek değil ki aa Eren abi paracı oldu, her şeyi para için yapıyor. Değil. Ben videolarıma zaten devam edeceğim. Facebook sayfasında da yazdım bunu. Ücretsiz M M O gibiyim. Beni oynamaya <laughs> devam edebilirsiniz. Fakat ekstra özellikler için sayfaya girerseniz, ben sayfanın linkini vereceğim. Sayfaya girerseniz ekstra özellikler için oradan bana destek olabilirsiniz. Ama dediğim gibi tamamen size kalmış bir şey. İster destek olursunuz, ister destek olmazsınız. Bu işin tek paracıl yanı, orada kendinize bir hedef belirliyorsunuz. Ben şu an aylık on bir dolar gelirim var oradan. Zaten siz girince de sayfada göreceksiniz bunu. on bir aylık, on bir dolarlık aylık gelirim elli dolara vurunca, elli dolara ulaşınca soru cevap üç yapacağım. Bu işin tek parasal yönü bu. Buradan çok üzüldüğünüzü duyar gibiyim. Ama merak etmeyin, yakında elli dolara herhalde ulaşır. Ben bugünlük bu kadar. Bu zibidilerle size hoşça kal demek istiyorum. Bunları da alayım da ayrımcılık yapmış gibi olmayayım. Çünkü ben bu ikisini daha çok seviyorum, pantere benzedikleri için. Ama bunlar da can. Bizden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videoları beğendiyseniz mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bunu geçen G T A videosunda dile getirmiştim. Tekrar söylüyorum. Siz ne kadar beğenirseniz, kızıyor da şu an kendisi, bilmiyorum sesi geliyor mu? Siz ne kadar çok beğenirseniz ben video çekmek için o kadar çok iştahlanıyorum. O kadar çok mutlu oluyorum. O yüzden videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videolarımı beğendiyseniz aynı zamanda kanala abone olmayı da unutmayın. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.